Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alez zalimin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kıymetli kardeşlerim, aziz misafirler, yüce dinimiz İslam'ın inanca dair en önemli ilkesi tevhiddir. Tevhidin bir ferdi bir de içtimai yönü vardır. Bu yönüyle tevhid bir inanç sistemi olmanın yanında toplumsal açıdan da Müslümanların bir arada ve dayanışma içinde yaşamasının hareket noktasıdır. İslam ümmetinin en önemli vasfı olan vahdet, tevhid inancının bir muktezasıdır. Müslümanların tevhid inancı etrafında ümmet şuuruyla birleşmeleri, birlik beraberlik içinde hareket etmeleri imani bir gerekliliktir. Hiç şüphesiz geçmişten bugüne İslam toplumlarını ayakta tutan, güçlü kılan en önemli unsur Müslümanların bu bilinçle hareket etmiş olmasıdır. Buna mukabil Müslümanlar vahdet bilincinden uzak düştüğün her dönemde son derece girift sorunlara, devasa sıkıntılara düçar olmuşlardır. Şu an ümmet coğrafyamızda yaşanan acıların, trajedilerin temelinde bu hazin gerçek bulunmaktadır. Bugün ümmet coğrafyamız maalesef tarihinin en zor dönemlerinden birini yaşamaktadır. Müslümanlar korkunç zulümlere, katliamlara maruz kalmaktadır. İşte Filistin'de yaşananları görüyorsunuz. Gazze'de uygulanan soykırım yüreklerimizi parçalamakta, duygu ve düşüncelerimizi tarumar etmektedir. Filistin'de bir asra yakındır büyük zorluklar ve sıkıntılar içinde hayatta kalma mücadelesi veren Müslümanlar son bir yıldır, bir yılı aşkındır tarihte benzeri görülmemiş katliama ve soykırıma maruz kalmaktadır. Çocuklar, kadınlar ve masum siviller katledilmekte, güvenli diye ilan edilen bölgeler bile bombalanarak bir millet topyekün yok edilmeye çalışılmaktadır.
Açıkça ifade etmeliyim ki, başta Filistin olmak üzere bugün dünyada yaşanan her travma küresel emperyalizmle yakından ilişkilidir. Zira mazlum coğrafyalar üzerine sömürge kurarak varlığını devam ettirenler gittikleri her yere savaş, zulüm, kaos ve nihayetinde ölüm götürmüşlerdir. Ancak önemli ifade etmeliyim ki İslam coğrafyalarını örseleyen sorunların en büyük sebebi Müslümanların dağınıklığı, parçalanmışlığı ve tevhid inancının gereği olan vahdeti gerçekleştirememiş olmalarıdır. Bilinmelidir ki İslam coğrafyasında yaşanan zulüm ve trajedilere son verme sorumluluğu öncelikle Müslümanların omuzlarındadır. Bir Müslüman olarak bizler Gazze'de yaşanan ve vicdanları yaralayan bu elim hadiseler karşısında duyarsız kalamayız. Bebekler hunharca katledilirken başımızı başka tarafa çeviremeyiz. Annelerin feryadı arşa yükselirken hiçbir şey olmuyormuş gibi davranamayız. Masum insanların parçalanmış bedenleri sokaklara saçılırken hayatımızı normal bir şekilde sürdüremeyiz. Bu vahşeti durduracak, mazlumları kurtaracak bir irade ortaya koymak imanımızın bizlere yüklediği bir sorumluluktur. Müslümanlara hayatın zindan eden tüm kötülükleri ortadan kaldırmak için behemehal yek vücut olarak harekete geçmemiz gerekmektedir. Bu noktada alimlerimize, vaizlerimize, hatiplerimize büyük sorumluluklar düşmektedir. Alimlerimiz adaletin sesi ve toplumların ahlakı pusulası olmak durumundadır. Ahlaki pusulası olmak durumundadır. Alimlerimizin bulundukları her yerde, her fırsatta kötülüklere karşı toplumsal bir farkındalık oluşturma sorumluluğu vardır. Hakkın ve hakikatin sesini yükseltmek, mazlumların yanında durmak, zalimlere karşı tavır almak öncelikle ve özellikle alimlerimizin görevidir. Adaletin tesis ve tecellisine katkı sağlamak ve insanlara ideal, umut ve güven aşılamak alimlerimizin vazifesidir.